Zeynep.
Ben aylardır mutlu bir aile olmamızı
Hayatınızdan çıkmamı Kader yoksa iple çekiyordunuz değil mi? Kader yoksa ben yok.
Kader! Yok, bir tamam. Senin uyanmanı bekledim. Ben aylardır
Abi! Anlat!
Korkma, korkma, bir şey yok, tamam.
olmamızı bekledim.
Serhat!
Güller ve Günahlar dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Berrak Ösün Serhat ve Zeynep aşkı başlasın diyenler beğeni tuşuna bassın. Sayımızı hep birlikte gösterelim. Güller ve Günahlar dizisi son bölümde gerçekten izleyiciyi bir hayli etkileyen kaos dolu sahnelerle gündeme geldi. Kader'in alevler içinde kaldığı o nefes kesen anlar, Berra'nın yağmur altında sırılsıklam oluşu ve Serhat'ın yaralanması gibi olaylar herkesin aklında birçok soru işareti bıraktı. Tüm bu sahneler izleyiciyi hem endişelendirdi hem de gelecek bölümler için büyük bir merak uyandırdı. Bu yüzden videoya başlamadan önce eğer bu hikayeyi benim kadar yakından takip ediyorsanız, gelişmeler devam etsin diyorsanız siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece hep birlikte bu seriye daha da güç katmış oluruz. Öncelikle herkesin en çok merak ettiği soruyla başlayalım. Peki ölen kimse olacak mı? Hayır, hiç kimse ölmeyecek. Bu noktada senaristler büyük bir şok yaratmak yerine gerginliği yükseltip karakterlerin duygusal çatışmalarını derinleştirmeyi tercih ediyor. Ancak kızların sonunda gerçeği öğrenmiş olması dizinin bundan sonraki gidişatını tamamen değiştirecek. Hayal'in gerçekleri öğrenmesi aslında onun için büyük bir dönüm noktası olacak. Çünkü kızların üzerindeki psikolojik baskı, kendilerini sürekli hatalı hissetmeleri ve annelerinin gölgesinde yaşamaları artık yavaş yavaş yok olmaya başlayacak. Böylece kızlar annelerinin mükemmel olmadığını, herkes gibi hatalar yapabilen biri olduğunu görüp daha özgür nefes alabilecekler. Bu durum çocukların gelişimi için oldukça iyi bir adım olacak. Kader'in eve kısa süre içerisinde geri dönecek olması ise bölümün duygusal yükünü arttıracak. Bu dönüş sadece fiziksel bir dönüş değil, aynı zamanda karakterin içsel yaralarını da iyileştirecek bir süreç olacak. Serhat'ın Zeynep'i tekrar eve getirmek için verdiği mücadele ise izleyicinin en çok merak ettiği sahnelerden biri. İkili yeniden eskisi gibi bir araya geldiğinde aralarındaki bağın ne kadar güçlü olduğu, tüm yaşananlara rağmen birbirlerinden vazgeçemedikleri daha net anlaşılacak. Peki dizimizde başka neler olacak? Kader gibi masum bir çocuğun etrafında gelişen bu olaylar dizinin duygusal tarafını daha da öne çıkararak izleyiciyi her sahnede biraz daha bağlayacak. 5. bölümden sonra yayınlanan fragmanlarla birlikte 6. bölümde yaşanabilecek gelişmeler iyice şekillenmeye başladı.
Fragmanlardaki her detay dizinin artık yeni bir döneme girdiğinin göstergesi. Çünkü bu bölümde yaşananlar yalnızca birer olay olarak kalmayacak, aynı zamanda karakterlerin geleceğini belirleyecek dönüm noktalarına dönüşecek. Bu yüzden 6. bölümün dizinin kaderini değiştiren, tansiyonu yüksek bir bölüm olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Önceki bölümlerde yaşananları hatırlamak gerekirse, 5. bölümde Berrak'ın uzun süren komadan uyanması Tecer ailesini derinden sarsmıştı. Serhat, karısının bu ani dönüşüyle hem büyük bir şaşkınlık hem de yoğun bir öfke yaşamıştı çünkü onun için bu dönüş sadece bir eşin eve dönmesi değil, aynı zamanda geçmişte kapattığını düşündüğü birçok yaranın yeniden açılması demekti. Ayrıca Zeynep'le yaşadığı ilişki yüzünden evliliği zaten sallantıdaydı. Berrak'ın uyanışı bu sallantıyı daha da görünür hale getirdi. Zeynep ise kaderi sahiplenme mücadelesinde önemli bir adım atmıştı. Fakat Tülay ve Erkan gibi karakterlerin müdahaleleri onun işini daha da zorlaştırmıştı. Özellikle Tülay'ın manipülatif tavırları ve kaderi kendisine bağlamaya çalışması Zeynep için büyük bir engel oluşturdu. Fragmanlardaki duygusal sahneler ise bu çatışmaların 6 bölümde daha da büyüyeceğini gösteriyor. 6. bölümün ana teması büyük ihtimalle aile bağlarının teste tabi tutulması, herkesin geçmişte yaptığı hatalarla yüzleşmesi ve bu hataların bedellerini ödemesi üzerine kurulacak herkes payına düşen bedeli ödesin sloganıyla yayınlanan fragman da bu temayı oldukça güçlü bir şekilde vurguluyor. Şimdi bu unsurları daha derin bir şekilde ele alalım ve tahminlerimizi genişletelim. Serhat'ın Berrak'la boşanma davası açacak olması dizide büyük bir kırılma yaratacak. Bu süreçte kızların babalarına karşı çıkması aile arasındaki gerilimi daha da artıracak. Bir tarafta annelerinin dönüşünü sevinçle karşılayan çocuklar, diğer tarafta babalarının Zeynep'e olan bağlılığını gördüklerinde içsel bir çatışma yaşayacaklar. Bu da duygusal olarak çok yoğun sahnelere yol açacak. Zeynep'in kaderi geri alacak olması ise bu bölümün en kritik gelişmelerinden biri olacak. Ancak bu geri dönüş Tülay'ın tehditleriyle gölgelenebilir. Zeynep güçlü bir karakter olsa da Tülay'ın oyunları onu yine zor duruma sokabilir. Can'dan gelen telefon ise bir iş krizi gibi görünse de aslında Serhat ve Zeynep'i yeniden yakınlaştırmak için kullanılacak gibi duruyor. Kader'in yangın sahnesi ise bölümün en dramatik anı olacak. Serhat'ın onu kurtarırken yaralanması, Zeynep'in Serhat'a bakım yapmasına sebep olacak ve bu sahne romantik bir atmosfer yaratacak. Bu durum ikilinin ilişkisini bir adım daha ileriye taşıyacak. Öte yandan Berrak'ın intikam için Zeynep'i hedef alması, belki ona bir iftira atması ihtimaller dahilinde, eğer Erkan'ın sırrı ortaya çıkarsa Kader'in gerçek babasının Erkan olma ihtimali dizide şok etkisi yaratabilir.
Tülay'ın manipülasyonlarının sonunda ifşa olması ve hatta hapse girmesi ise birçok izleyicinin beklediği bir gelişme olabilir. Dizinin ana mesajı aile bağları üzerine kurulu. Günahlar bedelini öder ama sevgi her şeyi aşar teması 6. bölüm boyunca etkili bir şekilde işlenecek. Dizinin görsel tonlaması da bu temayı destekliyor. Karanlık sahneler gerilimi artırırken Zeynep ve Kader'in birlikte olduğu aydınlık sahneler izleyiciye umut veriyor. Müzik seçimleri ise özellikle duygusal anlarda sahnenin etkisini güçlü şekilde artırıyor. Oyuncuların performansı yine üst düzey olacak. Murat Yıldırım'ın öfke dolu ama kırılgan bakışları, Cemre Baysel'in içten gözyaşları ve küçük oyuncunun masum ifadesi bu bölümde unutulmaz sahneler yaratacak. Yan rollerinde bu bölümde ön plana çıkacağı tahmin ediliyor. Kızların Serhat'la yaptığı konuşmalar aile dramını zirveye taşıyacak. Fragmanlardaki Kader'in büyük yüzleşmesi sahnesi ise babasıyla mı yoksa Zeynep'le mi sorusunu gündeme getiriyor. Büyük ihtimalle bu yüzleşme babasıyla olacak ve bu durum Serhat'ın içinde biriken yükü hafifletecek. Sonuç olarak 6. bölüm, Güller ve Günahlar dizisinin en çarpıcı bölümlerinden biri olmaya aday, entrikalar, ihanetler, aile içi yüzleşmeler ve duygusal sahneler bölüm içinde dengeli bir şekilde harmanlanacak. İzleyiciler cumartesi akşamını sabırsızlıkla bekliyor. Bu analizde fragmanlar ve özetler temel alınarak bir yorumlama yapıldı ve dizinin geleceğinin oldukça parlak olduğu görünüyor. Peki sizce Serhat bu süreçte doğru kararlar verebilecek mi? Zeynep Kader'i tamamen kaybetme korkusuyla nasıl bir yol izleyecek? Berrak gerçekten intikam için mi hareket ediyor yoksa içten içe bir pişmanlık mı yaşayacak? Bu soruların cevaplarını birlikte göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.